Merhabalar efendim. Hepiniz Ayşen Tok ile birlikte Vedik astroloji, Hint astrolojisi yorumlarına hoş geldiniz. İki haftadır video koyamadım, kusura bakmayın. Kendi yoğunluğumdan mütevellitti. Ekim ayı biterken, Kasım ayı gelirken şimdi sizlere yorum aktarmak istiyorum. Çünkü Kasım ayının ilk haftasında dört Kasım, beş Kasım o tarihlerde çok güçlü bir yeni ayımız var. Ve sonrasında yine Kasım ayıyla birlikte ilerleyen enerjiler dahilinde önümüzde bir Merkez Bankası kararı var. Ve yine bununla birlikte yeni aydan sonra aslında hepimiz Aralık tutulmalarının etkisindeyiz. Bakalım şimdi benim dilimden neler dökülecek. Bakalım nasıl yorumlar yapacağım sizler için. <sighs> Efendim şimdi geçtiğimiz ayı kısaca bir özetleyecek olursak yaptığımız yorumlar dahilinde yılın son üç ayını her zaman kur cephesinde yüksek bitiririz diye zaten ilk videomuzda söylemiştik. Açıkçası yükselen kura tepki olarak Merkez Bankası'ndan faiz arttırımı beklerken iki yüz baz puan daha faiz indirimine gittiler. Bakalım bu ay ne yapacaklar? Bakalım gökyüzü bunlara nasıl cevap verecek? Bakalım Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika'nın Başkanı Biden arasında S dört yüz ve F otuz beş görüşmeleri piyasalara nasıl yansıyacak? Bakalım altın cephesinde neler olacak ve tabii ki Bitcoin ile yorumlarımıza başlayalım. Arkadaşlar, Ekim bitti, Kasım geldi. dört Kasım tarihinde gökyüzünde Terazi burcunda bir yeni ayımız var. Terazi burcunda yeni ay oluşumuna Mars ve çok ciddi anlamda Merkür de eşlik ediyor. Burası Türkiye'nin beşinci ev alanı, hemen karşısı on birinci ev alanı. Ülkemiz dahilinde gençler, ünlüler, sanatçılar, sporcular, spekülasyon içerikli konular, borsa, borsa ile alakalı mevzular derken hemen yukarısı on birinci ev, B D D K, şehir meclisleri, yerel yönetimler, büyükşehir belediyeleri ve belediye yöneticileri, bu konularla alakalı Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konularla alakalı gündemlerimizin çok yoğun olacağı bir döneme giriyoruz. Bu enerji bizi ortalama on beş Kasım'a kadar götürür. Yani on beş Kasım'a kadar Türkiye gündeminde bilmemiz gereken, bizi tedirgin edecek çok önemli durumlar yok açıkça söylemek gerekirse. Bir ay içerisinde oluşan dolunay ve yeni ay döngüleri tam olarak bir ayı kapsıyor. Enerji için daha öncesinde de demiştik ki yirmi Ekim ila yirmi Kasım tarihleri arasında aktif olacak ve bizleri aktif edecek, bizlerin üzerine yansıma sunacak bir enerjiydi muhatap olduğumuz. Koç ve Terazi ekseni Türkiye natal haritasının beşinci ev ve on birinci ev alanlarını kapsıyordu. Bununla birlikte burçlar üzerinde çok yüzeysel olarak yorum yapsak da yaptığım yorumları asla dikkate Birebir dikkate almayın. Çünkü Vedik astrolojide kişisel burç yorumları yapılmaz. Vedik astrolojide yapılan bu yorumlar her bireyin haritasında çok farklı irdelenebilir. Sebebi ise içerisinden geçmekte olduğunuz DASA devresi sizi etkileyen DASA devresidir. Bu yüzden yaptığımız yorumları çok yüzeysel olarak algılamanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar, yaşanılan bu gelişmelerden mütevellit açıkça söylemek gerekirse e, üzerinde ilerlediğimiz bu süreç içerisinde döviz cephesinde ve altın cephesinde, cephesinde sular durulmayacağı, durulmayacağı benziyor. Keza Bitcoin de aynı şekilde. Bitcoin içinde yüksek seyreden rakamlara baktığımızda Bitcoin yatırımcısının da uzun süren aradan sonra ayı piyasası olarak yorumladıkları bu süreçten sonra yüzleri güldü. Böyle söyleyelim. Kazancınız bol olsun. Ama illaki bu enerjilerin sonsuza kadar bu şekilde gideceğini lütfen yorumlamayın. Çok dikkatli olun. Çok e, dikkatli hamleler yapın. Karınızı bulduğunuz noktada çıkış yapın diyerekten defalarca uyarıyoruz. Kur cephesi içinde gökyüzünde ne zaman Koç ve terazi ekseni aktif olursa borsa yükselir, kur cephesi dikkat çekici olur. Fakat yaptığımız öngörüler dahilinde faiz indiriminden sonra kur cephesi de çok coşkulu e, tepkiye, etkiye tepki verdi ve çok coşkulu bir şekilde seyrediyor. Ben piyasaların bu hafta biraz gevşeme yapacağını düşünüyorum. Çünkü Venüs zararlı enerji ürettiği Akrep Burcu'ndan ayrıldı. Bunu nasıl yorumlamamız lazımdı? Akrep Burcu'nda Ketu ile birlikte temas kurduğunda zarar üretir, değerleri e, zarara uğrar, Venüs hakkıyla çalışamaz diye düşünürken Venüs gerçekten orada zararlı çalıştı ve zarar dolara, euroya, G B P'ye yansıdı. Altın içinse bu yeni ayda Terazi burcunda seyreden e, güneşin biraz düşüşünü baz alırsak eğer aldığı görünümlerle birlikte, çünkü şu anda gökyüzünde Vedik astrolojiye göre Güneş Uranüs karşıtlığı mevcut, Güneş Satürn karesi mevcut, Güneş Jüpiter karesi mevcut ve yine Mars Satürn, Mars Güneş kavuşumu mevcut. Bunlar hatırı sayılır ölçüde önemli görünümler. Güneş ve Plüton arasında oluşmuş olan bu kare görünümde her ne kadar ilk günlerde olsa, şu anda hükmünü yitirmiş olsa da yine de hatırı sayılır görünümlerdir. Yaşadığımız olaylar dahilinde geçtiğimiz aylarda toplumsal bazda toplumun dikkatini çekecek bir kadın cinayeti öngörmüştüm hatırlıyorsanız. Bu kadın cinayetini etki altına alan görünüm artık değişti. Aslında bizler hepimiz yirmi Kasım tarihinden sonra Aralık tutulmalarının etkisindeyiz. Bakalım neler yaşayacağız. yirmi Kasım civarı, Kasım'ın sonlarına doğru onları ayrı bir videoda yorumlayacağım size ve böyle detaylı detaylı anlatacağım. Epeyce de uzun olacak. Ancak Kasım tutulmaları aralığa sarkan enerjiyle birlikte ve Aralık ayının sonlarında gerçekleşecek olan Venüs Retrosu. Bunları ayrı ayrı yorumlamayı düşünüyorum. Bunlar beni ürküten ve tedirgin eden enerjiler. Bir şekilde illaki yansıması olacaktır yeryüzünden bizlere. Ama yine de devam eden bu süreç dahilinde baktığımızda haritalarımıza yeni ay Ekim ayından bu yana gelen bütün konuların üzerine bir mühür vuruyor ve artık gündemimiz değişiyor. Bundan sonraki enerji Boğa ve Akrep aksına kayıyor. Boğa ve Akrep aksı Türkiye'nin on ikinci ev alanı ve Türkiye'nin altıncı ev alanı. Tutulmaların enerjisini önümüzdeki hafta yorumlayıp sizlerle paylaşacağım. Yeni ay ile birlikte yirmi Ekim'den bu yana gelen süredeki bu konuları kapatırken burçlar üzerinden de şöyle kısacık değindiğimizde tabii ki etkileşim alabilecek olanlar var. Ancak şu anda Vedik astrolojiye göre gökyüzü konumundaki e, bu enerjilerden en çok payına düşen olumsuz enerjiyi alanlar Yengeç, Oğlak burcu, Koç ve Terazi burçları. Ne yazık ki bir taraftan Plüto baskısı, bir taraftan düğümlerin baskısı, bir taraftan Satürn ben seni adam ederim düsturuyla yaklaşırken bu burç mensuplarının epeyce bunaldığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi piyasalar ne olacak? Piyasalara dair sorularınız çok fazla. Ben bu hafta döviz cephesinde biraz gevşeme bekliyorum. Bir de e, şuradan bir bakalım bakalım Merkez Bankası'nın toplantısı ne zaman gerçekleşecekmiş ve bu o anın görüntüsü neymiş, gökyüzü görüntüsü neymiş, bir de ona bakalım. Merkez Bankası'ndan çıkacak olan bu karar elbette ki çok önemli hepimiz için arkadaşlar. Ülkemiz açısından da son derece önemli, bireysel anlamda da son derece önemli. Para kurul toplantısının takvim çizelgesine baktığımızda iki bin yirmi bir yılının Kasım ayı toplantısı hangi tarihte gerçekleşecekmiş? Bir de o anın gökyüzü haritasına bakmamız lazım. Zaten yirmi dokuz Ekim tarihinde, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünü kutladı. Biliyorsunuz o gün oluşan gökyüzü haritasına biz Tajaka haritası diyoruz ve bu Tajaka haritası ülkemizin bir yıllık kaderini göstermekte. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılının ikinci Kasım ayının Merkez Bankası Faiz Kurulu toplantı tarihi on sekiz Kasım iki bin yirmi bir'miş. on sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihine baktığımızda biz zaten Boğa burcunda yaşanacak olan Dolunay'ın ay tutulmasının etkisindeyiz. Evet, ay tutulması ise yirmi bir Kasım tarihinde olması lazım. Pardon, yirmi bir okey demedi. yirmi Kasım tarihinde. Evet arkadaşlar, tam olarak yirmi Kasım tarihinde on dokuz Kasım itibariyle biz bunun, bu enerjinin etkisine gireriz. on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek olan Boğa burcundaki ay tutulması, yani Boğa burcundaki dolunay enerjisiyle birlikte onun öncesinde etki alıyor Merkez Bankası. on sekiz Kasım tarihinde Türkiye natal haritasına göre aslında on dokuz Kasım tarihinde yaşanacak olan ay tutulması, Boğa burcundaki ay tutulması anıyla birlikte Merkez Bankası'nın kararına tanıklık edeceğiz. Bakalım ne diyecekler ama benim düşüncem on sekiz Kasım tarihinde bir kez daha baktığımızda Merkez Bankası sabit karardan yana gidebilir. Bu aslında çok önemli değil arkadaşlar. Yani bu kararları bilmek veya bilmemek çok önemli değil. Bunlar biraz da içeride dönen, iç politikayla ilerleyen konular. Bu gökyüzü haritasına göre mesela geçtiğimiz faiz indirimini bu gökyüzü haritası onaylamıyordu. Ben faiz arttırımı bekliyorum derken bu gökyüzü tablosu gerçekten faiz arttırımı yönünde ilerleyi, ilerleyen bir çizelgeye sahipti. Şimdi on sekiz Kasım tarihinde verilecek olan kararda sabit gidebilirler diye düşünüyorum. Ee, Kasım ayı enerjileri dahilinde bizim daha çok dikkatimizi çeken konular dahilinde işte bu on dokuz Kasım Ay burcu, e, Oğlak, Boğa burcu ay tutulması söz konusu. on sekiz Kasım Merkez Bankası burada sabit giderse piyasalarda çok bir değişiklik olmaz. Etkiye tepki Merkez Bankası kararını açıklamadan önce mutlak surette piyasalarda gevşeme görülür. Burayı çok iyi takip etmeniz lazım. Merkez Bankası kararı açıklamadan önce mutlak suretle o gün dahilinde piyasalarda bir nebze gevşeme görülür. Karar sonrası saat ikiden sonra piyasalar tepkisini gösterir. Ama görünümlere bakacak olursak Venüs'ün Yay burcundaki etkileşimi, Venüs'ün serbest kalmış olması ve buraya göre Merkez Bankası'nın bu ay vereceği kararın sabitten yana olacağını öngörebiliriz.
Pazartesi itibariyle, yani Kasım ayının ilk on günlük, on beş günlük sürecinde piyasalarda bir nebze gevşeme görebiliriz. Bundan sonra bir kez daha çok ciddi olaylar olmalı ki kur böyle anlık olarak zıplasın veyahut da anlık olarak e, tepki versin. Yani zaten kur geldi geleceği noktaya. Buradan sonra düştüğü nokta takılmayın. Yani düşmesi bir kurun, bir malın, bir e, altının, bir fiyatının düşmesi demek her zaman yatırımcısına alım fırsatı demektir. Bunu sizler farklı değerlendirebilirsiniz ama ben Kasım ayının ilk on gününde piyasalarda bir nebze gevşeme bekliyorum. Piyasalarda böyle çok ani, inanılmaz hareketler beklemiyorum. Yine Bitcoin cephesinde de e, boğa sezonunun Ocak ayının on beşine kadar falan devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin doğum haritası, Bitcoin'in kuruluş haritasına baktığımızda Bitcoin için var olan haritada e, Aralık ve Ocak enerjileri çok etkili. Özellikle Ocağın sonuna kadar, hatta Şubat'ın ilk haftasına kadar boğa sezonunun verimli bir şekilde devam edeceğini öngörebiliriz arkadaşlar. Kazancınız bol, sağlığınız yerinde olsun efendim. Burçlar anlamında bakacak olursak, İlla ki ben sizin burçları da soracağınızı, burçları da yorumunu Ayşen Hanım diyeceğinizi tahmin ettiğim için Ekim ayından bu yana süregelen konularda, özellikle yirmi Ekim'den bu yana süregelen konularda Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeni ay yirmi Ekim'den bu yana süregelen konuları meşrebinizde kapatıyor efendim. Akslar olarak değerlendirdiğimiz zaman illaki buradaki bir etkileşim söz konusu olur. Mesela Koç ve Terazi ekseni olarak bakar, bakacak olursak eğer yeni ay birinci ev ve yedinci ev alanlarınızı etkiliyor. Doğal olarak ikili ilişkiler ön plana çıkar, eşin durumu ön plana çıkar, gönül ilişkileri ön plana çıkar. Eşinizle alakalı konular sizi biraz meşgul edebilir. Mahkemesi olan arkadaşlar için de mahkemelik konular ön plana çıkabilir. Doğum haritasına göre e, Boğa ve Akrep ekseni, onlar zaten tutulmaların etkisindeler. Bu son Ekim ayını ve Kasım ayını oldukça gergin geçirdiler. Aralık ayında yaşanacak olan Kasım'ın yirmisinden sonra, yani Kasım'ın on beşinden sonra yaşanacak olan enerjiler dahilinde o arkadaşlar biraz yorgun, biraz üzgün, biraz kırgın. Doğal olarak bir de düğümleri üzerinde, üzerlerinde ağırlıyorlar. Bu da onlar için yıpratıcı ve zor bir enerji.
Koç ve terazi ekseni Boğa ile Akrep burcunun Dustana evlerine denk geliyor. altıncı ev ve on ikinci ev devreye girdiği zaman önce sağlık ön plana çıkar. Gizli düşmanlıklar ön plana çıkar. Kıskanç insanlar, hizmet sektörü, hizmetinizde çalışan insanlar, onların bir takım problemleri açığa çıkar, ortaya çıkar. Buradan baktığımızda yine ikizler ve yay ekseni için diyebiliriz ki beşinci ev ve on birinci ev alanları tetikleniyor. Aşk onların kapısına dayanmış gibi. yirmi Ekim'den bu yana yaşadığınız gelişmeler tamamlanırken çocuklar ve aşk ilişkileri ve romantik duygular, biraz alınganlığınız, biraz kırılganlığınız ve hali hazırda bitmiş olan Merkür Retrosu ile birlikte iletişime verdiğiniz önem adına ön plana çıkıyor. Gayet güzel bir enerji sizler için. Ve yine e, yıldızlı zodyağa göre baktığımızda Yengeç ve Oğlak ekseni için dördüncü ev ve onuncu ev konuları aktif oluyor. Anne, baba, kariyer, yuva, araba, <laughs> araba ile alakalı gelişmeler ön planda. E, kalp huzurunuz, kalp mutluluğunuz, uyku düzeniniz, sağlığınız, anneniz, sahip olduğunuz mülkleriniz, almak istediğiniz, satmak istediğiniz gayrimenkulleriniz ön plana çıkıyor. Aslan ve Kova ekseni için baktığımızda üçüncü ev ve dokuzuncu ev aktif oluyor. Kardeşler, yakın akrabalar, onlarla alakalı gelişmeler, komşular, eğitim konuları, yüksek eğitim konuları ön planda duruyor arkadaşlar. Sizler için hayırlı bir enerji. Ve yine Başak ile Balık ekseni ikinci ev ve sekizinci ev alanları aktif oluyor. Başak Burcu ve Balık Burcu'yla e, Boğa ve Akrep Burcu bu yeni ayda biraz üzülen cephede. Başak Burcu'na göre ikinci ev, sekizinci ev kazandığınız para, kaybettiğiniz para, kazandığınız parayı masanın üzerine yatırıp bütçeyi hesapladığınız noktada deneyimler kazanacağınızı söyleyebilirim. Güzel bir enerji, geçici bir enerji ama Ekim ayından beri yaşadığınız olaylar tamamlanmaya gidiyor. Bu sizler için dilerim hayırlısı olsun güzel insanlar. E, netice itibariyle enerjilerin içerisinde harmal oluyoruz hepimiz. Bir şekilde hiçbir üzüntü hayatta baki kalmıyor. Bir şekilde hiçbir mutluluk da sonsuza kadar devam etmiyor. Bunları düşünecek olursak, bu noktada bakacak olursak olaylara, Her deneyim, her e, yaşadığınız olumlu veyahut da olumsuz olay insanın e, yüreğine bir çizik atıyor ve tecrübe olarak, tecrübe adı altında biriktirdiğiniz hayat deneyimleri oluyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Acısıyla tatlısıyla bir meşrebi daha indirdik üzerimize. Şimdi sıra Boğa Akrep ekseninde. Bu enerjiyi de on Kasım itibariyle hissetmeye başlayacağız çok yoğun bir şekilde. Ülkemiz üzerinde çok fazla sorunuz var. Ben iki bin yirmi ikinin açıkçası söylemek gerekirse iki bin yirmi bir gibi veya iki bin yirmi gibi sert olacağını düşünmüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Sizler için daha daha başka başka videolarda buluşmak üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın efendim. Sağlıklı, sevgiyle, güzellikle kalın. Her şeyden en önemli şey huzur. Bunun bilincinde olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.